Herkese merhaba, Burak ben. Orion Mavisi Podcast kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Orion Mavisi YouTube, Instagram ve podcast kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Yeni yılın yağmurlu ilk pazar günüyle buradayım. Geçen sene Mart ayında başladığım podcast yayıncılığında neredeyse bir yılı dolduracağım artık. Çok fazla vakit ayırmasam da en azından bırakmadan bir şekilde devam ediyorum. Yani neredeyse her ay bir bölüm yayınlamışım. Geçen sene için 2023 yılında toplam 11 bölüm yayınlamıştım. Bu sene bu bölüm sayılarını daha fazla artırmayı düşünüyorum. Yani şu an için daha kısa aralıklarla bölüm yayınlıyorum. Daha fazla paylaşım yapmayı düşünüyorum. Herhangi bir aksilik olmazsa, pes etmezsem, vazgeçmezsem ya da zor gelmezse. Umarım istikrarlı bir şekilde ilerlemeye devam ederim. Yeni yılın yeni podcast yayını ile, yeni sayfa ile hayata yeniden başlangıç yapıyorum diyebilirim. Ajandamı açtım ve 01.01.2024 yazıp hoş geldin 2024 dedim geçen hafta itibariyle. Ben her yıl Aralık ayında ya da Kasım aylarında diyeyim, son aylara yakın bir zaman diliminde bir sonraki yıl için hedeflerimi tek tek yazarım ve yıl bittiğinde de bir sonraki yıl bittiğinde de neleri gerçekleştirip gerçekleştiremediğime bakarım. Aldıklarıma, başardıklarıma, yapamadıklarıma, yaptıklarıma bakarım. Aldıklarım ve başardıklarıma, gerçekleştirdiğim o defterimdeki hedeflerin yanına bir tik koyarım. Yani bunlar başarıyla tamamlandı diye görev tamamlanmış oluyor artık. Gerçekleştiremediklerimin, istediklerimin olmadıkları hayallerime, hedeflerime veya başka bir planlarıma üstünü çizerim ve bunları bir sonraki yıla eklerim. Bir sonraki yıl gerçekleştirmek için o listede en başta yerini alır. Eğer gerçekleştiremezsem yine bir sonraki yıla eklerim. Bunu tahmini işte 2019-2020'den beri yapıyorum. Bir defterim var, ajandam var. Oraya her şeyi günlük, haftalık bir şekilde not alıyorum. Yani günlük tutuyorum diyemem ama belirli şeyleri oraya not alıyorum. Bu da hayallerimin, hedeflerimin yer aldığı bir sayfa var. O şekilde her yılı yazıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. En ufak şeyleri bile yazıyorum. Yani alabileceğim ve yapabileceğim en basit şeyleri, bir kitap olur. Ne bileyim bir ucuz bir şey, ucuz herhangi bir şey olabilir yani. Takı olur, kitap olur, giyimle alakalı bir pantolon olur, gömlek olur. Hani ben bu yıl bunu alacağım ya da şunu alacağım, istediğim bir şey var, bunu alacağım diye belirtiyorum, yazıyorum. En ufağından en büyük almak istediğim veya yapmak istediğim şeylere kadar yazıyorum. Yani mesela en büyük alabileceğim veya yapabileceğim şey bir ev, bir araba. Onları her sene yazıyorum herhalde 2019-2020'den beri Listede yerini alıyor ve hiçbir zaman da listeden kaybolmadı bu hedeflerim. Çünkü hala bir ev, bir araba alamadım. Bu gidişle de biraz zor alacağım gibi görünüyor. Her sene ben bunları ekliyorum. İşte 2023 yılında yapmışım. Evi yazmışım. Ondan önceki yıl yazmışım. Şu an bakıyorum aynı zamanda deftere neler yazdığımı. O şekilde devam ediyor. İşte en ufaktan en büyüğe kadar yazdığımda bu bana bir şekilde motivasyon oluyor. Öyle olmasını istiyorum. Çünkü en ufak bir şeye başarınca ya da alınca diyeyim, elde edince o zaman diyorum ki bunu yaptım, diğerlerini de yapabilirim. Daha büyük bir aşamaya geçebilirim diye kendimi motive ediyorum. Yani mesela bir saat aldıysam, alma isteğim varsa, yenilemek istiyorsam bir şeyi, onu yazıyorum. Saat aldığımda aldım deyip tik koyuyorum ve tamam bu oldu, diğerine de geçebilirim diyorum. Şimdi saati aldım, artık kendime bir pantolon alabilirim ya da bir ayakkabı alabilirim ya da bir tablet alabilirim diyebiliyorum. O şekilde yapıyorum. 5 yıldır böyle neredeyse devam ediyor. En büyük hedefleri hala gerçekleştiremedim ama yani illaki bir şekilde bunu gerçekleştireceğim diye düşünüyorum. Yani 2024'te olmasa bile 2025, 2026, 2027, 2030'a kadar gidecek herhalde bu ev, araba hayalleri. Bu şekilde fiyatlar devam ettiği sürece ya da bizim maaşlar bu şekilde kaldığı sürece, pahalılık böyle ilerlediği sürece sanırım uzun bir süre daha bu defterde yerini alacak. İşte yanına böyle 7 7 7 diye sıralayıp böyle evrene enerji yaydığım bir ajanda değil tabii ki, hayallerin, hedeflerinin bulundu. İşte 2023'te geçen sene yazdığım birkaç hedeften bahsedeyim. Hani şu an ben doktora yaptığımı bahsetmiştim önceki yayınlarda. Şey yazmıştım. Hani doktoradan derslerini geç demişim, hedef belirlemişim. Sonra yeterlilik sınavını geç demişim. Sonra demişim KPSS'den yüksek bir puan al. Sonra ne demişim? 2022'den kalma borçlarını bitir demişim. Sonra işte ne bileyim bir gözlük demişim, takım elbise demişim. Sonra mutfak tadilatı, yeniletmesi demişim. Balkon yenilenmesi demişim. Ev, araba yazmışım. Dergide makale yayınlat demişim. Bir kongreye katıl yazmışım. Podcast kanalı aç demişim ve podcast için bir mikrofon al demişim. Bir internet sitesi aç yazmışım. Sonrasında bir akıllı saat demişim ve tablet demişim. Şu ana kadar bu yazdıklarımın hepsini 2023 yılı için söyleyeyim. Ufak tefek olanların hepsini gerçekleştirdim. Podcast zaten oldu, mikrofonu oldu, işte kanalı oldu, internet sitesi oldu. Doktora derslerini geçtim, yeterliliği geçtim. Şu an tez aşamasındayım. KPSS'den istediğim puanı aldım ama bir önemi yok çünkü tercihte bulunmuyorum herhangi bir ilan gelse bile. Doktora düzeyinden devam edip kendimi bir üniversitede görmek için ilerliyorum işte. Mutfak tadilatı oldu, balkon tadilatı işte. Hani gerçekleştirebileceğim veya gerçekleştiremeyeceğim her şeyi buraya yazdım.
Ve o şekilde devam ettim. İşte şu anda da yani 2024 yılı içinde birkaç hedef yazmıştım. İşte onlara da ufak tefek değinecek olursam da hani 2023'ten kalma hedefler yer alıyor içerisinde. Şu an için 2024'te belirlediğim hedeflerin arasında araba, ev hala devam ediyor. İşte bu sefer şey koymuşum, tablet koymuşum. Bu 2024 yılı için 2023'te almamıştım. Yani biraz borçlar hafiflesin o şekilde alırım demiştim. Şu an işte planladığım bir tablet var. Yani şu an Android bir tablet çıkan en son sürüm. Gayet güzel büyüklükte ve özelliklere sahip olduğu için bir laptop'tan eksik kalır bir yanı yok. O yüzden onu almayı çok istiyorum ama bakalım alır mıyım almaz mıyım şey modunu düşüncesindeyim şu an. İhtiyacım var mı yoksa keyif için mi alıyorum? İhtiyaç olmadığı için bir istek olarak kaldığı için hani bunu almak için çok fazla acele etmiyorum. Şimdi şey demişim işte tezin tiklerini geç demişim. Sonra 2023'ten kalan borçları bitir, ev, araba, bir kongreye katıl demişim akademi için. Ve dergide birkaç makale yayınlat demişim. Podcast için ise yayınlarıma devam edip daha fazla yayınlarımı arttırmam için kendime hedef belirlemişim ve demişim ki 2024 yılı için en az 15 bölüm yayınlayacak düzeyde bir program planla ve yayınlarını yap demişim. Ve podcast için de şu an kullandığım mikrofonun kalitesini artırmak için daha iyi bir mikrofon al demişim kendime. Ve yine akademi için de kendime yabancı dil puanını daha yüksek seviyeye taşı ve bir yabancı dil kursuna git demişim. Ardından da işte belirli bir birikim yap, şu kadar bir miktar kendine para biriktir, şu yatırımı yap, şunu al demişim. Ve en çok istediğim şeyler arasında yer alan hedeflerden biri, isteklerimin arasında bir karavan al demişim. Çekme karavan. Hani araba alamasam bile bir karavan alıp kenara koyup evimin önünde ben o karavanı görmek istiyorum. Ben onu çekemesem de götüremesem de kullanamasam da arabam olmasa bile karavanım evimin önünde dursun. Ben arada içine gireyim, oturayım, çıkayım. O bile yeter bana. O moddayım şu an için. Onu yapmayı düşünüyorum. Alırsam eğer artık şey düşünüyorum yani bir karavan olursa kapımın önünde, evimizin önünde. Ben oturup karavanımın içine gireceğim. Yayınlarımı, podcast yayınlarımı orada yapmayı düşünüyorum. Ardından da evime dönmeyi düşünüyorum. Artık öyle bir planım var. Hani bir dükkan kiralayıp dükkan alma imkanımız imkansız olduğu için kendime ufak tefek böyle bir hani bir küçük bir alan elde etmeyi, başarmayı düşünüyorum. Hani bu da karavanda istediğim bir şey olduğu için hem yayın yapmak için hem dinlenmek hem gezmek için güzel bir şey olduğu için onu almayı düşünüyorum. Tabii bütçem yeterse ve planlar dahilinde bir ilerleme yapabilirsem Büyük ihtimal yıl sonunda bir karavanım olabilir, arabam olmasa bile. Hani karavan, ev, araba olmasa bile bu ufak tefek bahsettiğim hem akademi alanında hem maddi anlamda yapmak istediğim, almak istediğim şeyleri mutlaka tamamlarım zaten. Sadece tamamlayamayacağım 3 şey var: Ev, araba ve karavan. Geri kalan bu akademi alanda bahsettiğim işte tezdir, makaledir, kongredir. Bunlar benim için artık çok kolay ve çok basit şeyler olduğu için bunları bir hedef gibi göremiyorum artık. Hemen bu yıl içerisinde hepsini tamamlarım. Bir aksilik yaşayacağımı hiç sanmıyorum. Onun dışında ufak tefek almak istediğim maddi şeylerle satın alabileceğim şeyler. Onlar zaten bütçem dahilinde olduğu için onları başarabilirim. İşte bu hedefler 2024 yılı için yapmak istediğim hedefler. Hani herkesin de bu şekilde kendine bir hedef belirlerse kendini daha iyi motive edebilir. Daha iyi şeyler başarabilir. Hani başardığı şeyleri tek tek not aldıkça başarmadan önce yapması daha iyi. Başardıktan sonra yaparsan bir anlamı olmuyor. Kendine biraz kandırmış gibi oluyorsun. O yüzden de çok bir anlamı yok. Yapmak istediklerini yapmadan önce yaz. Sonra başardığında ona tik koy. Yaptıktan sonra aa ben bunu yaptım hadi yanına yazayım tik koyayım deme. Kendini böyle biraz kandırıyor gibi hissedebilirsin. Bu insanın kendini motive etmesi için güzel ve düzenli olma açısından da güzel. Böyle bir ajanda tutmak, kullanmak, not almak bazı şeyleri güzel oluyor, keyifli oluyor. Ama herhalde şu anki gençlerin böyle eline defter alıp bir şeyleri not alıp yazacağını sanmıyorum. Ben de gerçi çok böyle yaşı büyük biri sayılmam ama kendime göre bu şekilde bir düzen oluşturmuşum. Benim dönemimden de çok insanın böyle açıp deftere not alıp yazacağını sanmıyorum. Ben biraz düzenli ve takıntılı biri olduğum için bu şekilde düzenli bir şekilde ilerliyorum yani. Ama tabii 2024'ün de biraz gerçekleri var yani. Ben bunları yazmışım böyle şunu alacağım, bunu yapacağım diye. 2024 gerçeklerinde her şey bu kadar güzel ilerlemeyebilebilir. Yani daha aslında ben 2020'den itibaren her yılın daha kötüye gittiğini düşündüğüm için, gördüğüm için, hatta yaşadığım için 2024 yılının da 2023'ten iyi geçeceğini sanmıyorum. Daha çok kendi açımdan da olabilir. Biraz da toplum açısından öyle düşünüyorum. 2023, 2024, 2022 her yılın sonunda böyle hani birbirimize yapmacık bir şekilde mutlu yıllar dileriz, yeni hedefler koyarız, yeni hayaller kurarız, beraber kutlarız. Hatta yılbaşı çekilişi yaparız böyle. Sevmediğimiz insanlara hediyeler alırız. Böyle hani küsler barışır moduna geçer. İşte hiç sevmediğin bir insana hediye almak zorunda kalırsın ama katılırsın. Yani herkes katıldığı için katılırsın. Çok yıllar öncesinde bir yılbaşı çekilişine katılmıştım. Sevmediğim bir insan çıkmıştı bana.
Yani ona çok önemsemediğim için çok basit bir hediye almıştım ama ona almayı istediğim şey vardı. Bir mezar taşı yapıp ona teslim etsem mi diye düşünmüştüm. Sonra tabii bu içimde kaldı. Bunu kimseye de söylemedim zaten böyle bir şey yapsam mı diye. Sevmediğiniz bir insana böyle bir yılbaşı hediyesi yapabilirsiniz. Nefret ediyorsanız aşırı bir şekilde. Ama sonrasında onunla bir daha görmemeniz gerekiyor. Çünkü çok hoş tepkiler karşılaşmayabilirsiniz. Yani 2024'te de şöyle diyeyim, hani çok güzel şeylerin bizi beklediğini sanmıyorum. Dileklerde bulunuyoruz, güzel dileklerde bulunuyoruz ama bu dileklerin çoğu yapmacık olduğu için ve samimi olmadığımız için o dileklerin gerçekleşmesi biraz imkansız bir hale geliyor. Dileklerimizin toplumun tümüne yetecek kadar samimi değil. Öyle olunca da yani birbirimize güzel dileklerde bulunmanın çok da bir anlamı olmuyor. Çünkü uyandığımızda bir gün sonrasında işte yine mi bununlayız, yine mi seni gördüm, yine mi bunu gördüm, yine mi böyle bir hayat yaşamaya devam ettiğimiz için her şeyden böyle aldığımız keyif yavaş yavaş yine azalmaya başlıyor. O yüzden de işte 2024'te böyle burç yorumları gibi iyimser bir tablodan bahsedemiyorum işte. Evet arkadaşlar, 12 ay boyunca başımıza gelecek şeylere, işte retrodur, paradır, aşktır, mutluluktur gibi şeylerden bahsetmek çok zor. Çünkü yani burçlar biraz yapmacık oluyor. Böyle iyimser bir tablo çizmeye çalışıyoruz ama hepsini de yaşayamıyoruz. Yani daha çok bireylerin artık daha kötü yıllar geçirdiğini düşünüyorum. İyi şeyler de var tabii ki ama ben son 5 yıldır belimizin doğrulmamış olduğunu düşünüyorum. Hani bu koronanın öncesinde ve koronaya yakın bir dönemde işte 2019'dan itibaren diyeyim. Hatta birkaç yıl önceye de gideceksek 2017'den itibaren hepimizin böyle bir gidişatını böyle grafik olarak çizsek, mutluluk olarak böyle bir mutluluk endeksine bakacak olsak 2017'den itibaren bizim mutluluk endeksimizin düştüğünü düşünüyorum hatta. Hani böyle bu seviyenin hiç arttığını düşünemiyorum. Ama bir mutsuzluk tablosu çizsek herhalde sürekli artan bir seyir halinde bir grafik çizebiliriz. Ben öyle düşünüyorum. Yani 2024'te ben aslında neyi yaşayacağımızı, neyi istemesek de karşılaşacağımızı söylersem daha net olacak herhalde. Hep bir karmaşa, hep bir olay. Bu şekilde ilerleyecek bu. Ben bundan eminim yani. Bir ufak tefek de olsa bir karmaşıklık, bir olaylarla karşılaşacağız. Bu yıl yine birçoğumuz evini alamayacak, arabasını alamayacak. İstemediği, ödemekte zorlandığı kiralarda oturmak zorunda kalacak. İstemediği işlerde çalışmak zorunda kalacak. Bu yıl yine hepimiz, büyük bir çoğunluğu, hepimiz demeyeyim yani arada böyle %1'lik bir kesim var. Onlar her şeyi yapabilir. Biz o kesimlerden olan bireylerden değiliz. Yani bu yıl yine Hem Türkiye turuna hem de dünya turuna çıkamıyoruz. Yine 5 yıldızlı bir otelde istediğimiz tatili yapamıyoruz. Asgari ücret veya biraz üstünde bir maaşla bir yıl çalışıp resmi tatilde veya yıllık izinde birkaç günlük bir üniversite öğrencisi gibi tatil modunda ucuz yollu böyle tatil fırsatlarını kovalayıp duracağız. Büyük ihtimalle aylar öncesinde bir rezervasyon yaptırıp ne kadar ucuza gitsek diye hatta herhalde 6 veya 12 taksitle ödeyeceğimiz tatil planlarına katılacağız. Tatiller yapacağız. 5 günlük tatili herhalde 6 ay boyunca borcunu ödeyeceğimiz bir harcama yapacağımız bir dönem olabilir. Her gün şafak operasyonuna katılır gibi, çıkar gibi zifiri karanlıkta işe gideceğiz. Hiçbir şey değişmeyecek. Yollarda uyuyacağız, akşam işten çıkacağız, yol boyunca uyuyacağız. Aman tadımız kaçmasın diye her gün sahte gülümsemelerle hem iş yerinde hem okulda hem çevremizde hem komşularımıza, mahallemizdeki herkese sahte gülümsemelerle günü kapatmaya çalışacağız. Sonra birbirimizin yüzüne gülüp arkadan dedikodular yapacağız. Sosyal medyada paylaşım yapabilmek için gideceğimiz mekanları öncesinden belirleyeceğiz. Aslında sevdiğimiz veya keyif alacağımız mekanlar değil de nasıl bir gösteriş sunabilirim, sosyal medyada nasıl bir paylaşım yapabiliriz diye mekanlar seçeceğiz. Artık gideceğimiz yerin rahatlığı veya konforundan çok sosyal medyada nasıl bir izlenim sağlarım düşüncesinde yerler belirleyeceğiz. Uzun zamandır da böyle ilerliyor. Nerede fotoğraf çekilebilirim diye bir kafeye gidiyoruz. Yani çoğunluğumuz bunu yapıyoruz. Kendimiz dışında hiç kimseyi düşünmeyeceğiz. Düşündüğümüz olabilir ama çok anlık olacak. Ah kıyamam deyip kısa süreli bir üzülme olacak. Öyle kimseye iyilik yapalım, peşinden koşalım, destek olalım, sahip çıkalım modunda hiç olmayacağız. Belki çok eski dönemlerde ya da bundan bir 10 yıl önceki dönemlerde olabilir ama iyilik ve paylaşımcılık biraz azalmaya başladığını düşünüyorum. Paylaşımcı zaten hiç olmayacağız. Her an birileriyle kavga etmek için bahaneler arayacağız. Bunu ben her sabah toplu taşımada giderken görüyorum. Hani normalde erkek erkeğe, hatta geçen hafta olmuştu bu. Normalde erkek erkeğe birbirine dik dik ya da karşılıklı bakışmalar olduğunda ne bakıyorsun hayırdır diye böyle bir tepkiler verirsin. Ama geçen hafta şey olmuştu. Bir sabah kadın işte ilerleyebilir misiniz dedi. Etrafına bakıyordu. Ardından da bir adam seslendi. Hayırdır dedi, niye bakıyorsun dedi. Bir sıkıntın mı var dedi. Bunu kadına söyledi. Yani artık insanlar erkek erkeğe ne baktın kavgası değil, erkek kadına bunu demeye başladı. Yani çok saçma bir hal almaya başladı. Herhangi bir sebeple kavga etmek için yer arıyoruz. Yani öyle bir durumdayız. En basit şeylerden, saçma şeylerden bile öfke patlaması yapıyoruz. Bunun da sebebi başkalarına çıkartamadığımız sesimizi kendimizden daha alt veya kendimizden daha alt olduğunu düşündüğümüz kişilere ses çıkarmaya, öfke patlaması çıkarmaya çalışıyoruz. Bu da işte bu saçma ve gereksiz şeylerde Öfkelenmeye, patlamaya çalışan kişinin kendisinin basitliğini gösteriyor aslında. O yüzden bunu yapan kişinin kendisine de ve başkasına da herhangi bir saygısı yok. O kişinin de bunu yapan kişinin de konumu veya mevkisinin de hiçbir önemi yok. Zaten ona saygı duymanızın da bir anlamı yok. Sadece konumundan dolayı saygı duyabilirsiniz. O yüzden yeni yılda pek de iyi bir şey çıkmayacak gibi görünüyor. Yani bizden çıkmıyor benim anladığım kadarıyla. Yani benim çevremden veya benim bulunduğum toplumdan, ilden, ilçeden çıkmayacak. Türkiye genelinden çıkar mı? Çıkmaz. Dünya genelinden de çıkmaz yani. Hem ulusal hem de uluslararası olarak kötüye giden bir toplumla beraberiz. Hatta daha beterlerini de göreceğimiz süreçlerden eminim yani karşılaşabiliriz. Yani mesela daha fazla istismar, daha fazla cinayet, daha fazla savaş, daha fazla kadın cinayeti diyeyim. Yani daha fazla pahalılık, daha fazla bir şeylere ulaşamama, daha fazla mutsuzluk, hatta daha fazla depresyon. Depresyona yönelik kullanılan ilaçlarda daha fazla artış. Yani her şeyin olumsuzunu daha fazla göreceğimizi düşünüyorum. Olumsuz her şeyin aşırısını 2024 ve sonrası dönemlerde göreceğiz. İşte ne bileyim hani iklim sorunları olabilir. İşte seller, yağmurlar, fırtınalar, işte depremler, bunları zaten yakın zamanda işte 1,5-2 yıldır bunları daha sık görüyoruz. Özellikle hani depremi zaten sık görmeye başladık. İşte selleri daha fazla görmeye başladık. Bunun da sebebi hani şu anki belediyelerden veya önceki belediyelerden değil. Hani bu belediyecilik uzun süreden beri hani 70'li yıllar, 80'li yıllardan işte altyapı sorununun hiçbir zaman çözülmediği yıllardan itibaren devam eden bir sorun var. O yüzden biz bu yağmur seviyelerinin arttığı, sel oranlarının arttığını daha fazla göreceğiz. Yağmura bağlı işte bu taşkınları daha fazla göreceğiz. Bunun da sebebi hiçbir zaman belediyelerin altyapı hizmetlerine yeteri kadar önem vermemesinden kaynaklı. O yüzden böyle olumsuz şeyleri biraz daha detaylandırdım sanırım. Bir yılda güzel günlerimizi bir toplarsak herhalde bir en fazla bir ay yapabilir. Ben 2023 yılındaki güzel günlerimi toplayınca yani hesapladığım kadarıyla bir 2-3 ay yapmıştır. Ama ondan sonraki 9 ay ya da 10 ay çok basit, çok sıradan, hani her gün bir önceki günün tekrarı gibi hiç de keyif verici ve mutlu edici olmayan günlerle geçti. Umarım 2024'teki mutlu olduğumuz günlerin sayısı daha fazla artar ama bu ihtimalin biraz düşük olduğunu düşünüyorum. İşte her yıl yine bir sağlık sorunlarımız daha da fazla artacak. Yani şimdi kısaca böyle biraz özetlersem sağlık dileğimiz iptal, mutluluk dileği iptal, huzur iptal. Para yoktu, dilemek bile zordu. Para dileği de iptal diyelim. Aşk dileği zaten karışık, karma karışık. O da iptal. İşte kimin kim aşkı, sevgiyi aradığı belli değil. Karşı tarafın ne istediğini çözemiyorsun. Ama aşk dışında her şeyi istediklerinden eminsin. O yüzden hani aşk dileğinde biraz Umutsuz görüyorum, iptal diyorum hatta o dileğe de. Herkes aşkın peşinde ama kimse aşkı bulamıyor o dönemde. Herkesin flörtleri var, flörtü de yok. Sevgilisi zaten yok ama flörtleri var artık. Bu şekilde ilerliyor. Yani yeni yılda bu dilek de iptal diyeyim. İşte ne kaldı? Aşk, sevgi, para, mutluluk. İşte 4-5 tane dileğimiz var zaten. Bunları bir kalıplara sokarsak. İşte 5'ini iptal ettikten sonra artık çok fazla dileyebileceğin şey kalmıyor. Herhalde şey diyebilirim artık. Karnımız doysun yeter. 2024 yılı için nefes alalım, karnımız doysun, günü kurtaralım yeter diyebilirim. Hani önümüze çıkacak tablo bu olacak ama benim bu 2024 yılı için yaptığım listenin benim için iyimser tablo olduğunu söylüyorum. Çünkü bu benim motive edecek bir tablo. Olumsuzluklara karşı kendimizi motive edecek bir şeyler belirlemek daha iyi olabilir. Yani bu yüzden her yıl bir önceki yılımızın daha iyisi değil, daha kötüsü olması yönünde bir ilerleme gösteriyor. Böyle olunca yeni yıl bizi zaten şekillendirmiyor. Kendimizi şekillendirmek bize kalıyor. Bizim yaptığımız ise her yeni yıl sadece kendimizi avutmak oluyor. Bu yıl farklı şeyler olacak deyip olmuyor. Çünkü uyandıktan sonra hayatımıza hiçbir şekilde bir değişiklik yapmadan devam ediyoruz. Sorun yani yeni yılda 2020, 2021, 22, 23, 24'te değil, 25'te de sorun olmayacak. Sorun bizde ve bizim bakış açımızda, bizim değerlere olan yaklaşımımızda, bizim fikirlerimizde, bizim sabit olmamızda, bizim bir şeyleri değiştirmek için çabalamamızdan kaynaklı ve bizim yeni yıl dileklerimizden kaynaklı. Dileklerimizi eyleme geçirecek hiçbir şey yapmadığımız için sürece duruşumuzu değiştirmediğimiz sürece hangi yeni yıla girersek girelim sorun değişmeyecek. Sonuç hiç değişmeyecek. Sorunlar aynı, sonuçlar aynı. Neden sonuç ilişkisi hep aynı olacak. 2023 aynı, 2024'te aynıydı. Olacak yani. Aynıydı dedim. Demek ki aynı olacağını anladım herhalde şimdiden. 2025'te aynı olacak. Çok da farklı olacağını sanmıyorum. Yani iyimser bir tablo çizmek bizim elimizde ya da daha iyi bir yeni yıl yaşamak, yeni bir 2024 yaşamak tamamen bizim planlarımızda, bizim eylemlerimizde, hedeflerimizde ve gerçekleştirmek için ne kadar çabaladığımıza ve kendimizi ne kadar doğru yolda tuttuğumuza bağlı. Çünkü çabalamak için, bir şeyleri gerçekleştirmek için yaptığımız her eylem doğru olmayabilir. Yanlış yollarla da bir şeyleri elde edebilirsiniz, başarabilirsiniz. O yüzden her şeyi çabalarken doğru yolda, aynı istikamette ilerleyerek yapmak önemli olan o. Çünkü bir şeyleri başarmak için girebileceğimiz birçok yol var. Benim bu belirttiğim hedefleri gerçekleştirmek için yapabileceğim birçok yol var. Önemli olan doğru yoldan doğru bir şekilde ilerlemek.
Bu şekilde ilerlersek ve kademeli bir şekilde yavaş yavaş ilerlersek yaptığımız, planladığımız, hani bir deftere veya kafamıza yazdığımız tüm hedeflerimizin ve hayallerimizin gerçekleşmemesi için hiçbir sebep yok. Ufak tefek aksamalarla da olsa bir şekilde hedeflerimizi gerçekleştirebiliriz. Ona göre hareket etmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani yeni yıla girdiği için anlık kutlama ve mutluluk dışında sürekli bir keyif halinde hayatında değişiklikler ile yaşayan kimseyle karşılaşmadım. Umarım bu yıl karşılaşırım. Yeni yılın umutsuzluklarını yeni yılın umutlarına dönüştürebileceğimiz ve geçmiş yılda gerçekleştiremediğimiz ne varsa yeni yılda gerçekleştirebilmek için o ışığı yakalayabileceğimiz bir yeni yıl olsun. Öyle diliyorum. Yeni bir 2024 olsun. Yani Türkiye yüzyılı olarak sloganımız var ya, bu da bizim yeni yüzyılımız, yeni yılımız, yeniden doğuşumuz olsun. 2024'te yeni yılımızı kutlarken, yeni yaşımızı kutlarken, hatta yaşımızı değil hatta bir diye kutlayalım ki ben yeniden doğdum. Yeni yıla yeniden başlıyorum. 2024 ile beraber geçmiş hatalarımdan, geçmiş başarısızlıklarımdan ders çıkardım ve 2024'te, yani 2024'te bu hataları, bu başarısızlıkları yapmayacağım. Kendimi üzmeyeceğim. Daha fazla mutlu olmak için elimden geleni yapacağım. Daha az kafaya takacağım diyebiliriz. İşte o ışığı, o umudu kendi içimizde bulmamız, aydınlatmamız, bir şekilde o ateşi yakmamız gerekiyor. Yani ateşi neyle yakacağınız artık size kalmış. Umarım 2024 yılı hepimizin, herkesin istediği bir şekilde güzel bir yıl olur. Hem sevdiklerimizin hem de sevmediklerimizin 2024 yılı güzel geçerse daha iyi olur. Toplum için daha iyi olur en azından. Sevmediklerimiz için de güzel dilekler dileyelim ki en azından böyle kendi içimizi biraz yumuşatalım diyebilirim. Benden bu kadar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Yani bir sonraki hafta olan pazar günü yine ben burada olacağım. Saat kaç olur, kaçta yayınlarım tabii orasını bilemiyorum ama her pazar burada olmak planındayım. Umarım bir sonraki pazar gerçekleştirebilirim. Bir aksilik, bir sorun çıkmazsa. Herkese görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yeni yılda daha fazla dikkat edin. Daha fazla mutlu olun. Görüşmek üzere.